Selam gençler. Nasılsınız? Evet, şu anda yolun kenarındayız. Trafik var. Motorcular geçiyor. Evet, bugün ne yapacağız bugün? Bizim emektarı biraz yorulmuş, onu masaja götüreceğiz. Yani bir bakım istiyormuş. Dedi abi dedi, ben dedi yoruldum dedi. Ne zamandır dedi bak dedi. Çalışıyorum altında. Dedi gel biz bu işi bir masajla tatlıya bağlayalım dedi. Ben de tamam dedim yani. O bizim kahrımızı çekiyor. Bunlar garibandır, bunlar öfkardır, bunların ağzı dili yoktur. Bunlar bizim kahrımızı çeker, şeyimizi çeker. Biz de dedik tamam. Tamam abiciğim götüreyim seni dedim. Ondan sonra da tamam abi hadi götür beni dedi. Bugün dedi müsaitsin dedi. Oruçlu oruçlu götür beni dedi. Tamam dedim ben de abi. Şimdi aklımızdaki bakım planlarını hemen açıklayayım. Hava filtresi. Yağ değişimini kendim yaptım. Yağ filtresi falan kendim değiştirdim. O yüzden yağ filtresine falan girmeyeceğim yağa. Ondan sonra benzin filtresini değiştireceğiz. Bujiler değişecek. Bir de geçen çocuklar mahallede top oynarken arka sinyali kırmışlar malum. Bir arka sinyalle oynayacağım. Ya bakın böyle kendim halledemez miyim? Halledebilirim. Yapar mıyım? Yaparım ama bu bujisi falan, hava filtresi, onun deposunu falan sökülmesi gerekiyor. Bunun öyle açık, güzel, kolay bir yerde değil. Depoyu söküp o deponun altında kalıyor onun şeyi. Ondan dolayı ya dedim biz bunu ilk defa hiç sökmediğim için şimdi elimde de yeterli malzeme yok. Ondan dolayı biz bunu kırıp dökmeden, parçalamadan biz bu işi kendimiz halletmeyelim. Dedim bu işin ehlileri var. Onlara gidelim. Bayağıdır götürdüğüm bir servis var, oraya götüreceğim. Yaşa. Oo, birileri solda mı atıyor? Biz atalım. Şöyle. Düz bakıyorum. Sen açacak mısın solu? Ben gireyim mi? Sen gitmiyorsun, tamam ben Arkadaşlar motora girerken şeye bakmayı unutmayın. Şu yani böyle köşede girerken arkanızdan birisi yani geliyor da olsa gelmiyor da olsa bu sağ tarafa bakın ya. Biz motorcular dalmayı seviyoruz yani, görüyoruz. <coughs> Ondan dolayı ne kadar emniyet şeridine de girsen baba bak yani senin ecelin gelmemiş olur hani belki başkasının şeyidir. Kaza yapmaya gerek yok yani. Evet. Bu sene güzel rotalar var aslında aklımda. İznim de bol. Böyle 30 gün bir kesintisiz iznim var. Yıllık iznim var. 15 gün ayrı bir yıllık iznim var. Yani 45 güne yakın bir iznim var. Aslında bu izni hiç parçalamadan, hani 30 günü zaten parçalayamıyorum. Devletin koyduğu yasal zorunlu izin o. Hani onunla böyle güzel bir tur falan yapmayı planlıyorum böyle çadırlı madırlı. Ne bileyim böyle işte Çanakkale, Bursa, İzmir, Aydın falan filan. Aklımda öyle bir planlar var. Tabii motorla biraz sıkıntı oluyor. İşte şarj işi, cart işi, curt işi. Halledeceğiz bir şekilde inşallah. Keşke buraya girmeseydim. Bak şimdi fark ettim. Sen, abla, abiymiş. Sonradan dank etti. Ben Mecidiye muhabbeti de aldım. Mecidiyeköy ayrımı zannettim burayı. Ona girdim ve Mecidiyeköy ayrımı ileride. Bilen bilir, belki Bajaj kullanan arkadaşlar da varsa getiriyordur servise. Teker motor var. Ben orada bakımlarımı yaptırıyorum. Şimdi oraya götürüyorum. Motor burada bir kesiliyor yani. Motorun daha rahat hızlanması gerekiyor. Motor burada bu hızla kesiliyor. Ben anlamıyorum. Yani. Tapa gaz gidiyor elim. Ama motor kesiliyor yani. Rüzgardan mıdır? Ya üzerimdeki ekipmanlardan acaba ben rüzgarı mı hissetmiyorum falan diye düşünüyorum. Ama motor hani gitmiyor yani. Yakıt sarfiyatı arttı. Yani 2 gün normalde bir de işte 2 gün işe git gel falan yemiyordu. Bu yemeye başladı falan dedim herhalde artık hava filtresi bıcı bıcı geldi bunun bakımları yani benim falan. Bir yerden bu yakıyor bize. Dedim bunu bakımına götürelim artık.
Şimdi. Yaşayamam, yaşayamam ki ben bu özlemlerde dayanamam, dayanamam ki. Ben de uyandım. Uyanır uyanmaz aradım Peker motoru. Normalde randevu yapacaklar. Dedim hani ben gelmek istiyorum, müsait yeriniz var mı, randevu verebiliyor musunuz? Abi ya sıkıntı yok, hallederiz dedi. Tamam dedim ben de çıktım, gidiyoruz şu anda işte. Şöyle aslında gelmişken bizim pezevenk Orhan var. Aa, ben size muhabbet anlattım, şey anlatmadım. Orhan bugün mü yarın mı ne motoru alıyor. Arkadaşının motorunu alıyor. Oradan kaçamam ben, şuradan kaçayım. Ondan sonra ikili date <laughs> videoları gelebilir. Tabii ikili single date. Malum ikimizin de manitası yok. Biz bu işlerden elimizi ayağımızı çektik. Uğraşmıyoruz artık ya vallahi. İnsan yoruluyor arkadaş. Üf. Yani abi niye yoruluyorsun diye soranlar olur. Aa, işte hani bir tarafından sevilmek güzel bir şey. Bir güzel bir şey. Birini sevmek güzel bir şey mi? Güzel bir şey ama ben hiçbir şey demiyorum. Ama mevzu artık o değil arkadaş yani. İşler ciddiye bindiği zaman insanların huyu suyu değişiyor. Bir kere başıma geldi. Ondan sonra dedim ben bir daha düşünmüyorum ya. Abi belki o kız öyleydi. Başkasının şey olmayacak. Bilmiyorum. Ben tekrardan birine bağlanıp alışıp ondan sonra böyle şeyler yaşamak için, canımı sıkmak için şey yaşamıyorum yani. Hayatı yaşamıyorum. Niye tekrardan kendime böyle bir travma yaşatayım yani? Bilmiyorum ya, nasip. Şimdi büyük de konuşmamak gerekiyor. Allah karşımıza birini çıkarır, aşık eder. Ulan oturur gece gündüz düşünür hale geliriz şimdi. <laughs> O yüzden büyük konuşmak da istemiyorum yani arkadaşlar. Olaylar garip. Ya ben şey dedim hani bizimkiler de işte yani biri yok mu? Artık evlen falan filan diye şey yapıyor. Ben dedim bende biri yok. Hadi görücü usulü. Sizde varsa birisi. Beğenirsem fotoğrafımı falan gösterirse Instagram'ını verirler. Ne yaparlar bilmiyorum artık. Yani görürüm. Beğenirim, oturur konuşurum, kafam yer belki düşünürüm ama ben hani hiç öyle bir çaba yok.
Yani benim artık öyle flört, cart curt sevgili kafa kaldıracak durumum yok arkadaşlar. Bilmem, belki benim yaşımda olanlar bilir ya, benim yaşım 28. Hani yaşayanlar da vardır. Çoğu zaten bizim bu lanet bir nesildeyiz. Bir, lan 2000'liler evleniyor. Biz 90'lar, 90 ile 2000 arası bekarız. Yani anladın mı? Yüzümüz gülmüyor anasını satayım. Orada bir şeyimiz var. Ben çözemedim. Ya tahmin ediyorum ki benim yaşımda olan çoğu kişi de hala bekardır. Çünkü arkadaşlarım çoğu da bekar. Ya bizde böyle bir kısmetsizlik mi diyelim, nasipsizlik mi diyelim, kader bağlanması mı diyelim, ne diyelim, öyle şeyler var. Biz çözemedik. Yani benim de aynı düşünen arkadaşlar vardır. Onlar da yaşamıştır yani artık insanların birbirine tahammülü kalmadı. Ya bir de evlenirken hani ben artık bir kere evlenmek istiyorum hani. Bir de oturup ayrılık psikolojisi, cartı curtu çekmek istemiyorum, anladın mı? Hani maddi ve manevi her türlü şeyde benim yanımda olmasını istiyorum. Azıcık maddi sıkıntı gördüm mü ben anamın babamın evine gidiyorum. Ayrılacağım. Ben çekemem bu hayatı. Gerek yok yani, ben kaldıramam öyle bir psikolojisi. Böyle bir psikolojisi olan insan da benim hayatıma gelmez. Ben bekar kalmakla da mutluyum yani. <coughs> En azından ev geçindirme derdim olmaz. Çoluk çocuğum olmaz. Bir sorumluluğum olmaz. Aldım maaşı. Tek başıma patır patır yerim. Anasını satayım yani. Niye uğraşayım ki diye düşünüyorum. Çoğu insan da böyle düşünüyordur diye düşünüyorum yani. Abi dur takılmalık yap işte, hani kafan dağılır falan. Yok, bende o da yok. Ben kullanmıyorum. Biz bağlıyız. Bizde öyle şeyler yok. Şöyle hop teker motora da geldik. Neyse şu bakımları yaptıralım. Ondan sonra kaldığımız yerden muhabbet sohbete devam ederiz.